Olanları böyle dan dan meclis kürsüsünden gözlerin içine bakarak en güzel söyleyen güzel bir abimizdi Kamer Genç.
Herkese merhabalar. Bugün böyle bir şey çizmiştim. Bunu sizlerle beraber devam gelecek.
Onu analım en iyisi biz. Ee, Kamer Genç aramızdan ayrılalı beş yıl olmuş.
Şuradan fazla ses geliyor arkadaşlar.
Aslına bakarsanız yaşarken hep ezilenlerin, yoksulların, halkın, garibanın sesi oldu.
Videoyu durdum. Bakar mısınız ne kadar fazla minişim var?
Fakat yanlış takdim edildi, yanlış anlatıldı kamuoyuna.
Evet. Böyle. Ne kadar fazla biliyor musun?
Çok yerinde tespitleri vardı Kamer Genç'in ve çok dozunda bir öfkesi vardı halkı adına.
Bu miniş dünyasının parasını aldı şu minişler. Şunlar dünyanın parasını aldı biliyor musunuz?
Açıkçası bugünlerde, içinden geçtiğimiz şu günlerde Kamer Genç'i arıyor gözlerimiz.
Dünyanın parasını aldı bunlar işte. Bu yüzük, şuradaki şunun yüzüğü sırf paslandı diye ben minişeme takıyorum bunu.
Keşke hayatta olsaydı da meclis kürsüsünden bildiği doğruları haykırmaya devam etseydi.
Evet, paslandı, elime zarar verdi.
Puh ulan diyor basın mensupları, puh sizin üzerinize. Sırıtıyorsun, niye sırıtıyorsun?
Türkiye siyasetinin en renkli isimlerindendi.
<clears throat>
Bir döneme duruşuyla damga vurdu, öncülüğüyle geleceğe ışık tuttu.
Burada da böyle.
Tunceli'nin C H P'li milletvekili Kamer Genç, ölümünün beşinci yıl dönümünde unutulmadı.
Bakın şöyle bir Fluttershy'ı çıkartabilirsem. Böyle. Bu eskiden çok güzel bir Fluttershy'di.
Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Kamer Genç'i beşinci ölüm yıl dönümünde paylaştığı videolu mesajla andı.
Bir dakika şunu kapatırsam olur mu? Bakın şimdi karanlık bir yere gidiyorum. Nasıl ışıklanıyor?
Nereye kız? Nereye kız?
Partisi ve sevenleri de Kamer Genç'in memleketi Nazimiye'deki mezarının başında buluştu.
Yedin beni kız, yedin.
Elimi şıklatıyorum.
Kamer abi gün geçtikçe ne kadar haklı olduğunu herkese kabul ettiren bir siyasetçi. Ölümünden sonra konuşabilen, ölümünden
Bakın. Biraz aydınlık oldu. Önünüz geliyor.
ölümünden sonra
Görüyorsunuz değil mi? Ben de görüyorum. Ama bak kamera arkasından şöyle şunu oynatınca gölgesi oynuyormuş gibi. Çünkü ışık telefondan geliyor. Bakar mısınız? Müzik, müzik açıp parti yapalım mı bir odada? Bir dakika bir konfeti yapıp geliyorum peçeteden. Hemen peçeteden. Ben konfeti yapacağım. Hmm. Evet arkadaşlar, şuradan disco müziği açacağım buradan. Sesini en yüksek açabileceğim. Şuradan hemen. Bir dakika ben bunu yapıp geliyorum. Bir tanesini. Hadi yapmayalım hadi. Hadi. Dursun. Çünkü video eğlenceli oluyor şu. Tamam. Her neyse. Hadi dinleyelim müziği. Sen müziği dinleyin. Ben umursamıyorum.
Nereye?
Dönme dönme.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi hadi. Yeter yeter. Hadi.
Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Şunu açalım hadi. Hadi gel şunu.
Ben Ceren ve bugün sizlerle birlikte Roblox'ta adapte
Şunu. Şunu açabiliriz. Kaç kere ya. Hadi yeter, bu bilgisayar videosu değil. Bu bilgisayar videosu değil. Bari başlasın be. Bari başlasın. İzlerik. Dur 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 durayım.
bakacağım. Evet, kayıttayım. Arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeceğim.
Evet ben de.
Ee, ben bu videoyu bugün yükleyeceğim. Ee, bir tane daha video çekmiştim. Arkadaşlar onu da fark ettirmeden V I P odası
Heh. Şöyle. Bu kızı biliyorum. Ben bu mini videosu çekiyor. Ama bazen Roblox videolar çekebiliyor. Evet. Evet, yarın canlı yayın yapacağım.
Yedi buçuğa da satıyoruz.
Ya bir dur be kızım, yeter ya.
Ya bak. Evet. Daha demin oynayalım. Hadi gelin şurada keyif yapalım. Gece gece de keyif olmaz be. Ama size burası şu an çok aydınlık geliyor. Yani önünüzü kere. E biliyorsun ben bile telefon ışığı olmasaydı yani göremeyecektim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ya. Şu an kendimi. Bu video bu kadar. Hadi bay bay. Video bu kadar. Bir sonraki videoda zaten yarın gelecek videoda yarın gelecek bir tane video. Ve bu ya, canlı yayınım olacak. O da mini videosu. Ben bunu zaten şey edeceğim. Bu arada şimdi göstermeden geçemeyeceğim. Evet. Bakın ne buldum ben. Burada annem makyaj malzemeleri var. Anneme göstereyim mi? Bakın. Bunu TikTok'ta göstermiştim. Burada da göster. Anne bana bak. Anne bana bak.
on lira. dört portakal on lira.
Tamam, kapatıyorum.
Bir aile için dörder tane portakal, dörder tane de
Kapattım. Evet bu. <laughs> Ya gülümseme. Evet anam makyajsız. Bir dakika. Anam makyaj yapmıyor ama bunu o gün vermiş. Bir tane ruj sürmüştü, o da, da çok kısalıktı. Sonra babam şişim dedi. Ben de ondan biraz çalmıştım. Hadi şuraya zıplayalım ve zoom yapalım. Yani bitiş. Bir, iki, üç. <laughs> Bye bye.